Vallahi söyle ben, ne olacak ki?
Buraya bakın. Çekiyorum. Bir tane daha. Gülümseyin. Tamamdır. Yarışma birincimiz olan Sayın Seyfi Kaykılmaz. Ödülümüz olan 3000 dolar hesabımıza yatmıştır.
Ah! Zengin. Zenginim. Zenginim. Bebeğim benim.
Vay be. Bir zamanlar fakir ama gururlu bir genç vardı.
Var ya, iste seni kürklere boğayım. İste böyle üstünden altınlar serpiştireyim bebeğim.
Aynı zamanda küstü olduğunuz kadar aptalsınız da küçük bey.
Sen var ya benim için çok şey yaptın ya. Peki ben sana nasıl teşekkür edeceğim?
Vallahi senin için saçımı süpürge etmedim. Onlar zaten kendiliğinden süpürgeydi.
<laughs> Senin kanatlarının falan da çıkması lazımdı ama çıkmamış.
Allah Allah, ben de bu aralar niye sırtım kaşınıyor diyorum. Uzun beyaz tüyler çıktı.
Ya bak, ben çok ciddiyim. Her şey için teşekkür ederim. Sen var ya benim tanıdığım en harika insansın.
Böyle şeyler söyleme ya. Ne yaptıysam seni sevdiğim için yaptım. <laughs> Yani arkadaşım olduğun için.
Fato abla, annemle bizi bir çeksene.
Geldim. Ayağa kalkın isterseniz, arkaya fon da koyarız.
Ben de onu diyecektim. Şöyle helikopterli falan olsun ablacığım.
Çekiyorum. Abla. Tank da koyar Fato teyze istiyorsan. Süper olur. Fon dedim de bu arada biraz Photoshop'ta çalışmak lazım. Mesela şöyle bir şelale. Arkasında bir F-16. Orman manzarası da fena olmaz. Ne dersin? Oo, ben kime konuşuyorum? Seyfi. Ne dedim en son?
Bilmem.
Afiyet olsun arkadaşlar.
Sağ olun komutanım.
Kusura bakmayın komutanım. Son anda bir telefon geldi de.
Önemli değil, otur Levent.
Oo, bugün yemekler çok güzel.
Etli dolma, pilav. Ben çorba içiyorum. Bence yeterli.
Vallahi çok haklısınız komutanım.
Çok isabet buyurdunuz komutanım. Oo, saat de kaç olmuş?
Aa, değil mi ya?
Ya.
Ya.
Biz gidelim mi Ahmet Başçavuş'um?
Gidelim tabii komutanım, biz gidelim. Gidelim.
Hayrola arkadaşlar?
Komutanım biz şey kadar gidecektik de...
Komutanım, engelli parkurunu denetleyecektik de bazı engeller mi bozulmuş bir şey? He.
Bozulmuş mu? Nasıl oluyor da bozuluyor Üsteğmen'im?
Vallahi bilmiyorum komutanım. En son siz eğitim verdiniz.
Yo yo, bozulmuş derken öyle çok önemli bir şey değil yani. Ufak tefek şeyler. Bu bozulmamış, incinmiş.
Ne? Komutanım ben daha sonra gerekli bilgileri size arz ederim. Hı? İnelim.
Yemeklerinize dokunmadınız.
Rejim yapıyoruz ya komutanım.
Aferin çocuklar, aferin.
Sağ olun komutanım.
Görüyor musun Levent? Diyet konusunda ne kadar azimliler.
Görüyorum komutanım.
Bak ne buldum sana. Geçen senelerin bütün soruları var.
Ben bunları yapıyorum. Her seferinde direksiyon sınavında takılıyorum aslında.
Tamam canım. O kolay.
Bir de bana sor.
Merhaba.
Merhaba. Hani benim kasetim?
Unuttum.
Hadi ya.
Şaka yaptım. Al işte burada.
Teşekkürler.
Teoman mı dinliyorsun?
Sevmez misin?
Teoman Ferit'in eski sevgilisini ayarlamıştı da.
Suzi.
Ne var? Ne yapıyorsunuz bakalım?
Ferit bana araba kullanmayı öğretecek.
Aa süper. Bana da öğretirsin değil mi Ferit?
Hiç heveslenme öğretmeyeceğim.
Ya ne olur lütfen.
Sen önce bir 18 yaşını doldur da.
Birkaç ay sonra dolduruyorum. Önceden çalışmış oluruz işte.
Sen önce bir babandan izin al.
Orası kolay. Sen yeter ki evet de.
Ya oha be kardeşim. Oha be. Ta Ohio'dan kalkıp ne diye buraya geliyor şimdi bu herif? Yani bıraksın Liz'imin peşini kardeşim. Hayret bir şey.
Ya Liz Connecticut'ta değil miydi Hamza?
Canım ha Connecticut, ha Ohio, ha Honolulu. Yani hepsi uzak yerler. Ya burnumuzun ucu değil ya. Ayrıca mübarek Christmas'ta Allah'ın Nick efendisi ne arıyor Türkiye'de?
Yok be abi, adamların mantığı başka ya. Bu arada saat kaç?
Mantığından yerim 2:30.
Ya ne bileyim arkadaşça falan geliyordur ya. Yabancılarda öyle kıskançlık, sahiplenme duygusu falan olmaz ki.
Arkadaşlığını yerim ben onu. Kardeşim eski sevgiliden arkadaş markadaş olmaz. Yani madem seviyordun niye ayrılıyorsun? Madem ayrılıyorsun niye geliyorsun? Madem geliyorsun niye kalıyorsun? Hayır ne oluyor da ne oluyor ya?
Ya bilmiyorum Hamza ya. <laughs> Ama kızı ürküteceksin gibi geliyor. Onlar alışkın değil böyle kıskançlık hallerine.
Alışsın o zaman babacan. Ben hiç güvenmiyorum bu Nick denen zibidiye.
Ya adamı tanımıyorsun, etmiyorsun.
Hissediyorum. Ayrıca tanımak da istemiyorum kardeş.
Tamam tamam. Bu arada saat kaç?
Ya babacan kazıyacağım şimdi ha saati kolunu. 5 dakikada bir soruyorsun be. 2:32. Al.
Of be Hamza. Şafak 20'de zaman durdu sanki. Geçmiyor bir türlü.
Vallahi ben en son Şafak 128'i gördüm babacan. Ondan sonra hop firar. <laughs> Yani o yüzden ben senin hislerini tabii pek anlayamıyorum.
Ya acayip bir ruh hali. Sanki doğduğum günden beri askerdeyim de ilk defa sivile çıkacağım gibi geliyor.
Heyecan bastı. Zaman da geçmiyor ha.
Geçer geçer, bu da geçer. Bir bakmışsın tezkere gecesinde böyle hop bir de hop bir de göbek atıyorsun.
Yok ya, o neymiş öyle, ben göbek falan atmam ya.
<laughs> Görürüz. Ben en az 30 devrenin tezkere gecesine katıldım. Vallahi billahi en delikanlısı böyle böyle gerdan kırıyor. Tecrübe konuşuyor be.
Vay be. Saat kaç oldu?
Saat arızaya 5 var Ali canım.
Tamam tamam. Ben gidip en iyisi başkasını bezdireyim.
Bize emretmişsiniz komutanım.
Ha, şu engelli parkurunu soracaktım.
Niye komutanım? Engelli parkura bir şey mi olmuş?
Engelli parkurda bazı engellerin bozuk olduğunu söylemiştiniz.
Ne? Ha, onu diyorsunuz.
Onu diyorsunuz.
Komutanım, biz hallettik, bir sorun yok.
Siz iyi misiniz arkadaşlar?
İyiyiz komutanım. Turp gibiyiz.
Evet komutanım, şey yapıyoruz ya,
Diyet.
diyet yapıyoruz ya. Ondan olsa gerek komutanım.
Tabii tabii tabii. Kesin ondandır.
Aferin çocuklar, aferin.
Sağ olun komutanım.
Gidebilirsiniz.
Emredersiniz komutanım.
Babacığım, senden bir şey rica edebilir miyim?
Söyle bakalım, ne istiyorsun yine?
Biliyorsun, birkaç ay sonra 18'ime gireceğim. Bana araba kullanmayı öğretir misin?
İşlerim var kızım, eğer vakit bulursam öğretirim.
Ya babişko, hep böyle yapıyorsun. Hiç ilgilenmiyorsun benimle.
Kızım koskoca bir alayı yönetiyorum, ne yapayım?
Herkese babası öğretiyor. Ben kimden öğreneceğim? Çocukken de hep böyle yapardın. Nöbetin olurdu, göreve giderdin, gelmezdin.
Allah Allah, böyle konuşup da üzme beni kızım.
Ben de üzülüyorum. Benim duygularımın hiç mi önemi yok? Herkes ehliyet alacak. Ben eksik kalacağım.
Tamam kızım, tamam. Buluruz öğretecek birini.
Aslında birisi var. Levent Üsteğmen'in postası Ferit.
Yo yo yo. Askeri böyle şahsi işlerimde kullanamam.
Ferit mesaiden sonra hafta sonları falan öğretirim diyor. Hem Melek hemşire de benimle birlikte öğrenecekmiş.
Nasıl olacakmış bu iş?
Babişko, ya sen öğret ya Ferit öğretsin.
Tamam tamam, ben Ferit'le konuşurum.
Aslan babacığım benim.
Hah, buradasın demek ya. Heyecandan öldün sandım ya.
Yok babacan ama neredeyse öleceğim vallahi. Ya hala aramadı be. 10 dakika oldu, 10 dakika.
Kim aramadı?
Nasıl kim aramadı ya? Kim olacak? Liz tabii ki. Vallahi heyecandan bir paket sigara yedim.
Oho! Yarın sınav var, sen hala manita derdindesin ya.
Şşş, ne oluyor manita filan ha? Ne oluyor? Bak geliyor beş kardeş ha. Şimdi o Nick Efendi'nin hıncını senden çıkarmayayım. Tulum can can. Alo, alo. Şşş, heyecan yapma.
Alo, Lizim.
Yes honey, benim. Nasılsın?
Ya vallahi pek iyi değilim be Liz.
Vay, kötü bir şey var.
Var ya, hasretin, özlemin.
Benim de özlem var. Çok var. Ben senin omuza yaslanmayı özledi. Çok özledi.
Of Liz, of.
Hamza, iyi misin?
Ya Liz, o adam geldi mi?
Yes Hamza. Nick mi? Hayır, 2 gün sonra. Sen niye sordu?
Ya Liz, benim gözüme uyku girmiyor.
Ben anlamıyor. Sana anlattım. Nick artık arkadaş. Ben seni seviyor.
Tamam Liz, biliyorum. Yani sen beni seviyor, ben de seni seviyorum. Ama yani içim rahat değil. Ben güvenmiyorum bu adama.
Hamza, please.
Tamam, anladım Liz. Yani ben seni anladım da bir de sen beni anlayabilsen.
Anlamıyor belki ama ben seni seviyor. Liz rüyasında seni görecek, okey?
<laughs> Hamza Deli Pınar da seni. Eyvallah Liz.
Bye.
Nasıl olacak o iş? Ya kızım anlamıyor musun? Askerdeyim ben. Ula askere nasıl evlenilir? Nişan mı? Ha bak onu bilmiyorum. Komutana sorarım istersen. <laughs> Ya kızım delirtme, ben askerdeyim diyorum da. Düğün mü? He, başka karı vardır hayatıma. Adı mı? <laughs> Vedat. Ya kızım ne karısı ne kızı ya? Alo. Alo. Ula yine kapattı.
<clears throat> Pardon. <laughs> Yenge hanım biraz dişli galiba. <laughs>
Hiç sorma uşağım. Yakında gelip beni vuracak diye korkuyorum.
Hiç söylenme Taka. Bunlar güzel şeyler. Bulamayanlar da var.
Ula bunun nesi güzel terlik hayvanat. Vuracak diyorum.
Sen harbiden lassın ha. Ulan kadın cilveleşiyor be.
He.
Çok affedersin, eşek de öyle değil midir? Yavuklusuna kur yapmak için hayvancağız sabahtan akşama kadar ter içinde çifteler atıp durur. Bu hesap işte ya.
Ula Vedat sen harbiden garipleştin ha.
Öyleyim kardeşim, tamam mı? Bundan sonra öyleyim. Garibim. Ama derdimden anlayan yok. Üstelik artık gidecek bir evim bile yok.
Uşağım, aslında benim bir fikrim var ama.
Nedir?
Ula kaset yapalım diyorum sahada.
Aman be. Kafa bulma lan benimle.
Uşağım ben ciddi diyorum da. Ne zamandır yapımcılık yapmak istiyorum. E sende ses var, bende de para.
Doğru. Da. Askerdeyiz lan.
Bak uşağım, önce 3'e 5'e askere satarım. Ondan sonra un kapanına. Sonrasında ver elini Hollywood'da.
Biraz salladın ama hoştu taka. Düşünsene oğlum. Çok meşhur olmuşum. Bodrum Kalesi'nde konser veriyorum. Aman efendim ne sükseler ne sükseler. Annem de babam da beni izlemeye geliyor. Ama ben yüzlerine bile bakmıyorum.
He, ünlü olduktan sonra istediğini yaparsın. Anlaştık mı?
Anlaştık Cemal'im. Hadi bunun şerefine kadeh kaldıralım.
He. Nazroya.
Efendim?
Ula şerefe şerefe. Natasha Hatunlardan öğrendim. Ünfaylanı giydi.